Rahmet Eli Gıda Bankası Şubat ayı faaliyet raporu. Van Rahmet Eli Gıda Bankası ve Muhtaçlarla Yardımlaşma Derneği Şubat ayında 228 aileye 53.975 TL değerinde yardımda bulunduk. 181 aileye 46.155 TL değerinde giyim yardımında bulundu. <clears throat> 22 aileye de 1320 TL değerinde de gıda ve 25 aileye de 6500 TL nakdi para yardımında bulunduk. Giyim yardımında bulunduğumuz aileler çocuklarıyla derneğe gelip burada kendilerine ve çocukların ihtiyaçlarına göre seçip alıyorlar. Ve nakdi yardımda da bulunduğumuz ailenin de kiralarını ödemeyen, evlerinde çalışabilecek hiçbir kimsenin olmadığı ailelerdir. Bunun yanında yaşlılar, dul ve yetim ailelerimizdir. Sakat veya yatalak olanlar. Bu insanlara da bize bağışta bulunan hayırseverlerin nakdi olarak para yardımında bulunuyoruz. Yardımlarımız da tüm hızıyla devam etmektedir. Her geçen gün derneğimize müracaat eden fakir ailelerimizin sayısı artmaktadır. Ve bu fakir ailelerimizin tespiti yapıldıktan sonra ihtiyaç durumuna göre yardımlarını her ay ulaştırıyoruz. Bizlere yardımlarını esirgemeyen tüm hayırsever ve gönüllü kardeşlerimizden Allah razı olsun diyoruz. Tabii ki buradan da tüm hayırsever kardeşlerimize biz sesleniyoruz.